Archana kendine geldi. Sağlığı yerinde. Endişelenmenize gerek yok.
Ama o zaman o zaman ne oldu? Neden bayıldı?
Bayılmasının arkasında kötü bir şey yok. Hatta size iyi haberler getirdi.
Nasıl yani?
Archana hamile.
Aha.
Sizi tebrik ederim.
Şu an onu görebilir miyim?
Görebilirsiniz. Buyurun.
Arçu, konuştuğumuzu duydun mu Arçu? Doktorun dediğine göre hamilesin kızım. Bu güzel haber beni çok mutlu etti. Şimdi Manav'la tüm sorunlarının kaybolduğunu göreceksin. Ne oldu? Sen bu habere sevinmedin mi?
Demin mahkemede...
Onu düşünme kızım, sağlığına odaklan. Şu an bir kez daha anne olacağını öğrendin. Ben Manav'ı arayıp haber vereceğim, tamam mı? Ben Manav'ı arayıp haber vereyim.
Şimdi bunu öğrenmenin sırası mıydı? Bu hamilelik tüm olanları unutturabilir. Aralarını açmak için uzun zamandır uğraşıyorum. Ama şimdi istediğimin tam tersi oluyor. Tüm yaptıklarıma rağmen Manav'la Archana daha da yakınlaşacak. Benim de tüm çabalarım yine boşa gidecek.
Manav telefonunu açmıyor.
Tanıkların ifadeleri ve mahkemeye sunulan kanıtlar davacıyı doğrular nitelikte. Ama Manav Deşmuk, Anat Sıvas'ın yıkım emrindeki imzanın kendisine ait olmadığını söylüyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.